Soğukkanlı. Baybars, uyan artık, okula geç kalacaksınız. Her sabah teker teker erkek kardeşlerimi uyandırıyorum. Zamanında okullarına gidebilmeleri için erkenden yola çıkmamız gerekiyordu. Hala uyumakta olan diğer kardeşlerimi uyandırarak dört kişi hep birlikte kahvaltıya oturduk. Melsit ve Aybek gözleri uykulu bir halde soğuktan titreyerek kahvaltı yapıyorlardı. Her gün rutin olarak kardeşlerimle kahvaltı yaparak onları okula bırakıyordum. Ardından evin en büyüğü ablaları olarak işe gidiyordum. Annem ve babam Sovyet Rusya döneminde diğer Müslümanlar gibi yoğun işkence ve baskıya maruz kalmışlardı. Anne ve babamı en son küçükken Sovyet askerleri tarafından zorla götürülürken görmüştüm. Onları düşündüğümde yaşanılanlar hala taptaze gözümün önünde canlanıyordu. Küçükken yaşadığımız acıları kardeşlerim ile birlikte olarak samimi bir aile ortamıyla unutmaya başlamıştım. Yıllar geçtikçe biz Müslümanlar üzerindeki baskı Sovyet Sosyalist Rusya'nın yıkılıp yerine Federal Rusya'nın kurulmasıyla azaldı. Bu sayede yaşadığımız Kazan şehri, bağlı olduğu Tataristan'ın özerklik kazanmasıyla baskıların ve işkencelerin olmadığı özgür bir şehir haline geldi. Baybars'ın bana seslenmesiyle kısa sürelik dalgınlıktan uyandım. Ardından hemen saate bakarak kardeşlerime çok geç kaldığımızı, okula ve iş yerime zamanında yetişebilmemiz için çok hızlı yürümemiz gerektiğini söyledim. Bunun üzerine kardeşlerim koşarak okul eşyalarını yanlarına alıp dışarıya doğru çıktılar. Dışarısı çok soğuktu. İki gün önce şiddetli bir şekilde yağarak her yeri kaplayan kar bütünüyle buz tutmuştu. Yolda yürürken hızlıca ilerleyen kardeşlerime seslenerek "Her yer buz tutmuş, attığınız adıma dikkat edin" dedim. Acele etmemiz gerekiyordu. Bugün çok geç evden çıkmıştık. Dışarının da buzlu olması bizi iyice yavaşlatıyordu. Bu gidişle asla zamanında okula varamazdık. Kardeşlerimin okulu bizden çok uzaktaydı. Uzun bir süre sessizce, hızlı hızlı yürüdük. Arada sırada yolun kaygan olmasından dolayı aramızda yere düşenler oluyordu. Kardeşlerime baktığımda hepsinin yüzleri soğuktan pembeleşmişti. Hava sıcaklığının günlerce eksilerde olması okula gitme yolunda bizi çok zorluyordu. Kardeşlerim sıkı sıkıya giyinmelerine rağmen hala soğuktan titreyerek ilerliyorlardı. Okula varmak için önümüzde duran şehrin en büyük gölü olan Kaban Gölü'nün etrafında dolaşmamız gerekiyordu. Gölü detaylıca incelediğimde koskoca gölün soğuk ve buzlu hava yüzünden donduğunu fark ettim. Kısa sürelik bir yürümeden sonra en küçük kardeşim Aybek yanıma gelerek "Hanzade abla, çok geç kalacağız okula, saate baksana" dedi. Saatime baktığımda kardeşimin söylediği gibi bu hızla okula ve iş yerine asla zamanında gidemezdik. Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu.
Kısa bir duraksamadan sonra küçük kardeşim hafifçe yanıma sokularak, "Aslında okula zamanında yetişmemin bir yolu var." Ben merak içerisinde kardeşime dönerek, "Neymiş o yol?" diye sordum. Bunun üzerine Aybek eliyle donmuş olan Kaban Gölü'nü işaret ederek, "Gölün etrafından dolanarak büyük zaman kaybetmek yerine kısa yoldan doğrudan donmuş gölün üstünden geçelim. Bu sayede okula zamanında varmış oluruz. Ne dersiniz?" Bu fikir bana çok tehlikeli gelmişti. Donmuş göle güven olmazdı. Kardeşlerime dönerek bu yolun tehlikeli olduğunu, gölün etrafından dolaşarak gitmemiz gerektiğini söyledim. Kardeşlerim hep birlikte buna karşı çıktılar. Aybek bana dönerek, "Gölün etrafından dolanarak gidemeyiz, sınavlarımız var. Çok geç kalırız. Baksana Hanzade abla, sadece biz geçmeyeceğiz. Gölün üstünden birçok insan donmuş gölün üzerinden geçiyor. Tehlikeli olsa kimse geçmezdi" diyerek bu fikrime karşı çıktı. Bu sözler üzerine etrafıma bakındım. Gerçekten de Kaban Gölü'nün üstünde eğlenmekte olan bir takım insanlar, özellikle çocuklar vardı. Kısa bir süre düşündüm. Saatime baktım. Ardından kardeşlerimin ısrarlarına daha fazla dayanamayarak donmuş gölün üstünden gitme fikrini onaylayarak kabul ettim. Kardeşlerim izin vermem üzerine çok mutlu olmuşlardı. Onlara göre buz üstünde yürümek bir eğlenceden ibaretti. Zaman kaybetmeden dikkatli adımlarla donmuş Kaban Gölü'nün üzerinden ilerlemeye başladık. Uzun bir süre buz üstünde yol aldık. Yolculuk esnasında kardeşlerim buz üstünde kayarak eğleniyorlar. Kalın buz tabakasının üzerinde bazen düşmelerine rağmen herhangi bir aksilik olmuyordu. Uzun bir yürüyüşten sonra nihayet gölün kara ile buluştuğu noktaya yaklaşmıştık. Kardeşlerimin okulu Kaban Camii'nin hemen yakınında görünmeye başlamıştı. Okula varmamıza çok az kalmıştı ve zamanında yetişmek için yeterince zamanımız vardı. Her şey yolunda gitmişti. Kardeşlerim donmuş gölden teker teker karaya adım atıyorlardı. En son ben ile küçük kardeşim Aybek birlikte karaya çıktığımız sırada birden altımızdaki buz çatlayıp kırılmaya başladı. Panik içerisinde hemen Aybek'i karaya doğru şiddetle ittim. Kardeşimin karaya çıkması üzerine ben de koşarak karaya çıkmaya çalışırken bir anda altımdaki incelmiş olan buz tabakası kırıldı. Ben hemen yanımdaki kara parçasına tutunmaya çalıştım. Vücudumun yarısı Kaban Gölü'nün buzlu suyu içerisinde kalmıştı. Ellerimle güçlükle tutunduğum karadan destek alarak gölden çıkmaya çalışıyordum. Buzlu su göl içerisindeki ayaklarımı inanılmaz bitkin bırakıyordu. Tek başıma gölden bir türlü çıkamıyordum. Ben buzlu gölden çıkmak için çırpınırken kardeşlerim hemen yardıma geldiler. Ardından hep birlikte elimden tutup beni gölün içerisinden düşmekten zor da olsa kurtardılar. Tıpkı geçmişte anne ve babam götürülürken beni çaresizliğin içerisine düşmekten kurtardıkları gibi.
Yüzeye çıktığımda hemen ellerimi ovuşturarak ısınmaya çalıştım. Ayaklarım soğuk su ve eksilerde bulunan hava durumu yüzünden inanılmaz ağrıyordu. Kardeşlerim etrafımda toparlanarak "Hanzade abla, istersen bugün okula gitmeyelim. Sen çok yorgun görünüyorsun. Hava da soğuk, ayakların ıslanmış, en iyisi eve dönelim" dediler. Bunun üzerine ben hemen söze atlayarak "Olmaz, bugün sizlerin sınavı var. Hem ben iyiyim, sadece ayaklarım ıslandı, çok önemli bir şey değil." Kardeşlerimin itirazları arasında yola devam ettik. Ayaklarımdaki şiddetli ağrıyı kardeşlerime hissettirmemeye çalışıyordum. Zorlu geçen bir yürüyüşün ardından kardeşlerimi sağ salim okula bıraktım. Kardeşlerimin okula doğru gözden kaybolmalarının ardından soğuk su ile ıslanmış ayaklarımın kuru hava esintileri yüzünden verdiği dayanılmaz acı ile beraber eve bakabilmek için çalıştığım iş yerime doğru sendeleyerek yol almaya devam ettim.